14'e 14'e.
Ev serfiraziye, serfiraziya hevalên jin e. Serfiraziya dayikên berxwedêr in. Serfiraziya ciwanên şoreşger in. Hûn her hebin, hîn dîsa bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Me serî de jî gotibû em ê bikin 14 û 14. Lê we çi kir? We dîrok nivîsand, we dîrok nivîsand wan. Em ji bo hemû gelê xwe, dayikên xwe, ciwanan û hevalên jin bi hezar carî spasdar in û em bejna xwe li ber berxwedana we ditewînin. Ez ê hevalên hêja, ez ê axiftina xwe kurt bibirim lê ez ê tiştekî girîng bêjim. Divê ku em vê mizgîniyê, vê serfiraziyê diyarê hinekî hevalên xwe bikin. Îro rojbûna Bekir Kaya ye. Em îro van em vê mizgîniyê dikin diyariyê Bekir Kaya, dikin diyariyê Rojbîn Çetin, dikin diyariyê Gülten Kışanak, Ayla Akat Ata, Ayşe Gökhan û em li vir wan silav dikin.
Dîsa hevalên me yên sürgünê da Bediya Özgökçe, Hatice Çoban em li vir silav dikin û em hevalê xwe Mustafa Avcı jî silav dikin.
Dayikên me yên rûmetgiran, yên aştiyê, ristûyêt me, hevalên jin yên çeleng, civanên me yên qehreman, gelê me yê Vanê yê rûmetgiran, hûn bi xêr hatîne, ser seran, ser çavan hatîne. Birçok sivil toplum temsilcisi de aramızda, onlara da hoş geldiniz diyoruz. Evet, buradan Başkale'ye bir selam gönderiyoruz. Gürpınar'a bir selam gönderiyoruz. Çatak'a bir selam gönderiyoruz. Bahçesaray'a bir selam gönderiyoruz. Gevaş'a bir selam gönderiyoruz. Erciş'e bir selam gönderiyoruz. Çaldıran'a bir selam gönderiyoruz. Muradiye'ye bir selam gönderiyoruz. Özalp'a bir selam gönderiyoruz. Saray'a bir selam gönderiyoruz. Güzel Edremit'e bir selam gönderiyoruz. Tuşba'ya bir selam gönderiyoruz. İpek yoluna bir selam gönderiyoruz. Ve Serhat şehrimiz Van'a bir selam gönderiyoruz. Sizlerle biz hep gurur duyduk. Hep dedik, biz 14'te 14 yapacağız ve tarih yazacağız. Siz bir tarih yazdınız, tarih. İki dönemdir sizin iradenizi gasp eden bu AKP'li kayyumlara, sizin özgür iradenizle seçilen Edremit, Çaldıran ve Tuşba'ya akbabalar gibi çöken o AKP'li kayyumlara bir ders verdiniz. Biz inanıyoruz ki bu seçim sonuçları, bu meydan, bu halk asla bir daha ne olursa olsun o AKP'li kayyumlara fırsat vermeyecektir. Vermeyeceksiniz değil mi?
Siz zindanlardaki arkadaşlarımızın bugün doğum günü olan Bekir Kaya'nın onurunu korudunuz. Onlar nasıl ki bizim onurumuzu korudular, siz de onların onurunu korudunuz. Siz Selahattin Demirtaş'ın onurunu korudunuz. Siz Figen Yüksekdağ'ın onurunu korudunuz. Siz Gülten Kışanak'ın onurunu korudunuz. Siz 125 gündür Türkiye'nin barışı için açlık grevinde olan siyasi tutsakların onurunu korudunuz. Sizi tebrik ederiz. Var olun, sağ olun. Biz her zaman şunu söyledik. Biz hep dedik ki halkımız iradesine sahip çıkacak ve 14 belediyenin 14'ünü alacağız. Öncelikle toplumsal barışın önünü açacağız. Bugün Van'da, Amed'de, Colemêrg'de, Riha'da ve Türkiye'nin dört bir yanında ortaya çıkaran irade, ortaya çıkan irade barışın yolunu gösteriyor. Biz buradan bir kez daha hükümete çağrı yapıyoruz. Bu halkın taleplerini yerine getirin. Toplumsal barışın önünü açın. Bizim coğrafyamızın ihtiyacı olan toplumsal barıştır. Savaş değil, tecrit değil, kan değil. Ve siz işte bu yüksek inançla dün yeniden barışı haykırdınız. Allah bin kere sizden razı olsun. Ve biz hep şunu söyledik. Bu seçimde bu seçimin kaybedeni olmayacak.
İşkenceler, zulümler, ihanet ve ölümler kamulaştırdılar özgür vatana. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz köprüsüsün sen. Susmayan mamnun, zaferlerin yılmayan öncüsüsün sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen.
Denizler, mahirler, mazlumlar, onlar yaşamı uğurlanacak kadar çok sevdiler. Direnişin kalesinde mazlumlar coştu. Barınamadı orada kansızı puştu. Direnişin kalesinde mazlumlar coştu. Barınamadı orada kansızı puştu. Dörtlerin bedeli yandıkça tarih tutuştu. Ölüm özgürlük sende buluştu. Dörtlerin bedeli yandıkça tarih tutuştu. Ölüm özgürlük sende buluştu. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz köprüsüsün sen. Susmayan mazlum, zaferlerin yılmayan öncüsüsün sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı. Güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı. Güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Belê, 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 belê. Em li ser navê hemû xebatkarên Navenda Çanda Mezopotamya vê şahiya Wanê hezar car pîroz dikin. Van son görmedi bu gözlerim seni, sanki yarsın özlerim seni. Özgürlüğün adı sen oldun, sonsuza dek beklerim seni. Bir daha. Dur ve dinle bu şarkım sana. Dağların aşkına güven bir daha. Diren ha Diyarbakır diren, direnmektir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana. Dağların aşkına güven.
Yarınlar seninle can bana, güneşi yar yar ettim yana. Yarınlar seninle can bana, güneşi yar yar ettim yana. Yüreğinde agitler büyür, taşları alıver koynuna. Diren ha. Dur ve dinle bu şarkım sana. Dağların aşkına güven son kez. Diren ha, Diyarbakır diren. Direnmek bir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana. Son kez okuyoruz. Diren ha, Diyarbakır diren. Dağların aşkına güven. Dağların aşkına güven. Diren ha, Diyarbakır diren. Direnmektir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana. Dağların aşkına güven. Dağların aşkına güven. Evet. Müthiş kazanacağımızı söylemiştik, değil mi? Ne olursa olsun son muhteşem olacak. Ne olursa olsun son muhteşem olacak.